Merhaba arkadaşlar. Bugün size fırında sütlaç tarifi vereceğim. Yumurtasız fırında sütlaç diyelim daha doğrusu. Ee, malzemelerimizi sayıyorum. Bir çay bardağı pirinç, bir buçuk çay bir buçuk su bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir litre sütümüz var. İsterseniz malzemeyi iki katına çıkarabilirsiniz. Ben az yapacağım bugün. İlk önce bir çay bardağı pirince üç çay bardağı suyu ekliyoruz. Pilav demler gibi kısık ateşte pişiriyoruz. Diğer taraftan bir litre sütümüzü de kaynatıyoruz. Pirinçler piştiği zaman buluşturacağız. Pirincimiz pişti. Üzerine bir litre sütümüzü ekliyoruz. Bir buçuk bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Bir on dakika kaynatacağız. Sonra nişastasını ekleyeceğiz. Şöyle az bir suyla bir kaşık nişastamızı açıyoruz. Açtığımız nişastamızı yavaş yavaş on dakika kaynattığımız sütlacımıza ekliyoruz. Burada bir taşım daha kaynayacak. Sonra kaplarımızı alacağız. Sütlacımızı kaplarımıza koyuyoruz. Şimdi tepsimizin dibine Bir parmak kadar su koyuyoruz. İki parmak kadar su koyuyoruz. iki yüz derece fırında sütlaçlarımızın üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Sütlaçlarımız fırından çıktı. Yapan, yiyen, deneyen herkese afiyet olsun. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğen butonuna basmadan da geçmeyiniz lütfen.